İzleyicileri İslam inancından uzaklaştırma görevini üstlenmiş olan bir Dalai Lama, Tibet Dalai Laması var. Ona tabi olan bir gurunun ya da popülerliğini yitirmiş bir ex şarkıcının bu tuzaklarda yardımcı olarak kullandığı bir başka yöntem şekli ise Nostradamus kehanetleri, Madame Blavatsky, David Icke, Erich von Däniken gibi komplo teorisyenlerinden bir de Dark Web'ten aldığı Illuminati vesveselerinden kopyaladığı fikirlere dair, yani Illuminati'nin gelecekle alakalı kehanetleri var ya, Simpsons'ları da geleceklere kehanet yapmış gibi gösteriyorlar ya. İşte Illuminati'nin tüm bu fikirlerini, bu vesveselerini kopyalıyor. Kendi vesvese versiyonlarını da katarak harmanladığı sözde kehanetlerini, ex şarkıcı var ya, astral seyahatçi, ayahuasca reklamcısı, kehanet yayıcısı kişilik kendi sözde kehanetlerini de savunurken, izleyicilerin işittikleri şu katakulliden kehanetler sayesinde o videonun altında yorumlar yazan takipçiler ya da müritleri desek daha yeridir. Kur'an ayetlerini de şahit ederek onu Mehdi olarak ilan eden ya da peygamberleştiren, evet, gidin bir bakın onun videolarının altına, onu peygamberleştirenler var ve sözlerine de şahit olarak Allah'ın Kur'an'ından ayetler ekleyenler var değerli dostlar. Evet, bu şirk düzenini pohpohlayıcı müşrik takipçiler, müşrik, müşrikizm,